İstihdam Tesellisi. Dördüncü Murat devrinde yaşayan Erzurumlu Habib Baba, gemiyle hacca gitmek için yürüyerek İstanbul'a gelmiş. Fakat gemiyi kaçırmış. Bunda da vardır bir hayır diye düşünmüş. Uzun süredir yol aldığından toza toprağa batmış, yaralar içinde kalmış ve uyuz hastalığına yakalanmış. Memleketine dönmeden yıkanıp temizlenmek için bir hamam arayıp bulmuş. Yıkanmak istediğini söylediği hamamcıdan red cevabını alınca bu durumun sebebini sormuş. Hamamcı, Sultan Murad Han'ın vezirleri yıkanmaktadır hamamda, kimseyi alamam içeri, kat'i emir var diye söylenmiş. Yıkanmadan bu uyuz illetinden kurtulamayacağını bilen Habib Baba yalvarırcasına hamamcıya, izin ver evladım, bir köşede yıkanıvereyim, kimseler fark etmez beni demiş. Hamamcı yaşlı adamın ısrarlarına dayanamamış, vezirlere görünmeden yıkanması konusunda sıkı sıkı tembihledikten sonra onu içeriye almış. Birazdan hamama tebdili kıyafet Sultan dördüncü Murad Han da gelmiş ve yıkanmak istediğini söylemiş. Hamamcı aynı şekilde tanıyamadığı bu gence de durumu anlatmış, onu içeri alamayacağını söylemiş. Sultanın ısrarı karşısında hamamcı bir kez daha yumuşamış. Onu da tembihledikten sonra fukara Habib Baba'nın yanına göndermiş. Başlamışlar beraberce yıkanmaya. Birbirlerine su döküyor, sırayla birbirlerinin sırtlarını keseliyorlarmış. Bir ara dördüncü Murat, ihtiyarın düşüncelerini öğrenmek amacıyla sormuş. Sen de istemez miydin baba şöyle vezir olmayı? Baksana, koskoca hamamı kapatmış, gönüllerince yıkanıyorlar. Biz ise şu daracık alanda debelenip duruyoruz, abe evladım demiş Habib Baba. Böyle vezir olacaksın da ne olacak? Şu dünyada öyle bir sultana vezir olacaksın ki, vezirlerin bile karşısında tir tir titrediği dünya sultanlarına senin uyuzlu sırtını keseletsin. İşte Cenab-ı Hak Habib Baba'nın sırtını bir padişaha böyle keseletmiş. Habib Baba, Nalıncı Baba'yı çağrıştırdı. Onun hikayesi ise Sultan dördüncü Murat'la değil, bir önceki Sultan üçüncü Murat'la. Sultan üçüncü Murat Han, rüyasında bir zatın cenazesini kaldırmak için manevi bir emir alır. Sultan, Vezir-i Azam Siyavuş Paşa'yı da yanına alır ve yine tebdili kıyafet dışarı çıkarlar.
Hala gördüğü rüyanın etkisinde olan sultan gideceği yeri iyi bilir. Seri, kararlı adımlarla Beyazıt'a çıkar. Döner Vefa'ya, Zeyrek'ten aşağılara sallanır. Un kapanı civarında soluklanır. Etrafına daha bir dikkatle bakınır. İşte tam o sırada gözüne yerde yatan bir ceset ilişir. İşte aradığı, rüyada kendisine gösterilen zattır bu. Etrafındakilere onun kim olduğunu sorar. Ahali, ayyaşın tekidir dediğinde hayretler içerisinde kalır. Sultan nereden biliyorsunuz diye sorduğunda ahali anlatmaya başlar. Aslında iyi sanatkardır. Azaplar çarşısında çalışır. Nalının hasını yapar. Ancak kazandıklarını ya içkiye ya fuhşa harcar. Hem şişe şişe şarap taşır evine, hem de nerede mimli bir kadın varsa takar peşine. Cenazenin başındaki ahali çekip gider. Sultansa olduğu yerde düşünceler içerisinde çakılıp kalır. Bu adam bizim tebaamızdır. Defin işini halletmek gerek der. Kimsenin sahiplenmediği cenazeyi sultan ve vezir birlikte yıkar, kefenlerler. Sultan belki bunun bir eşi, bir ailesi vardır diye düşünerek mahalleyi kolaçan etmeye başlar. Sorar, soruşturur ve nihayetinde nalıncının evini bulur. Kapıyı yaşlı bir kadın açar. Hanım kocasının öldüğü haberini metanetle dinler. Sanki bu vefatı bekler gibidir ve şunları anlatır. Bizim efendi bir alemdi vesselam. Akşamlara kadar nalın yapardı. Ama birinin elinde şarap şişesi görmesin, elindekine avucundakini verir, satın alırdı. Sonra getirip dökerdi helaya. Ümmeti Muhammed içmesin diye. Sonra malum kadınların ücretlerini öder, eve getirirdi. Ben sizin zamanınızı satın aldım mı? Aldım derdi. Öyleyse şimdi dinleyin bakalım. O çeker gider, ben menkıbeler anlatırdım onlara. Mızraklı ilmihal, Hücceti İslam okurdum. Milletin ne sandığı umrunda değildi. Hoş, o hep uzak mescitlere giderdi. Öyle bir imamın arkasında durmalı ki derdi, tekbir alırken Kabe'yi görmeli. İşte bu yüzden nişancıya, sofulara uzanırdı ta. Hatta bir gün bak efendi dedim. Sen böyle yapıyorsun ama komşular kötü belleyecek. İnan cenazen kalacak ortada. Kimseye zahmetim olmasın deyip mezarını kendi kazdı bahçeye. Ama ben üsteledim. İş mezarla bitiyor mu dedim. Seni kim yıkasın, kim kaldırsın? Allah büyüktür hatun dedi. Hem padişahın işi ne? Sözün özü, Rabbimiz dilediğinde yalnız imkanlar değil, imkansızlar da bizim destek kaynağımız haline gelecek ve girdiğimiz çıkmazdan hiç umulmadık bir şekilde kurtulacağız.